Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, 22-29 Eylül haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Tüm dilek ve istekleriniz güzelliklerle önünüze gelsin inşallah diyerek güzelce şöyle falımızı bir açalım ve bakalım neler var. Şöyle biraz salladım ama şöyle bir falınız var arkadaşlar. Gerginlik var gördüğünüz gibi şurada. Şurası aslında daha iyi. Bu haftanın ana konuları aslında baktığınız zaman evet para ve maddi kaynaklar da var tabii ki ama aile, hane, ikili ilişkiler dediğimiz alan bu hafta biraz daha yoğun geçecek görsellerinde çıkıyor. Şimdi bu hafta maddi kaynaklar demek istiyorum. Aslında bu haftaya maddi kaynaklar olarak sakin başlayacağınız görselleri var. Burada aslında şöyle bir görsel de var. Z, S, T harfleri çıkmış. Şimdi Zonguldak, Samsun, Trabzon diyebileceğim. A da var ama çok belirgin değil. Pazartesi, salı ve çarşamba arkadaşlar. Alabileceğiniz güzel haberler var. Önünüze çıkacak iş fırsatları olabilir. Temiz bir haftaya kafanızın dingin olduğu, İş yerinde çalışıyorsanız eğer çalışmalarınızın düzgün gittiği bir hafta ortasına kadarki olan bir süreç var. Temiz ve aydınlık. Bu saydığım harflerle alakalı iletişim, bu kişilerden alınacak güzel haber, güzel konuşmalar da buna dahil. Hatta küçük bir anahtar, bir işinizi çözmek, bir işi yokuşa giden bir iş görsellerinde iyi haber almak, işinizin normale gelmesi ya da o işin çözülmesi gibi konular pazartesi, salı ve çarşamba ki özellikle salı gündeminize gelebilir. Çarşamba günü itibariyle aslında askıda ve havada görsellerinde çıkıyorsunuz. Burada yine bir haber beklentisi, iş ve para konularıyla alakalı uzandığınız bir alan görünüyor. Yani hadi şu haber gelsin de şu işimi çözeyim dediniz. 1, 5, 7 rakamları var arkadaşlar. Bu rakamlarla alakalı olabilir. Bir ödeme olabilir. Ama bu rakamların olduğu bir haber gelse de şu işimi halletsem dediğiniz bana kalırsa bir para ya da iş beklentisi görsellerinde çıkmış. Çünkü kafanızın üstünde de bir kapı, şu kapı açılsın düşüncesinin olduğunu düşünüyorum. Alt banta baktığım zaman sizin ayaklarınıza dolanmış bir iş ya da bir kişi, bununla alakalı da sanki bunu böyle biraz bağdaştırmışsınız, birleştirmişsiniz. Hani bir işinizi çözmek için bir para mı bekliyorsunuz? İşte o para çarşamba günü elinize geçer gibi bir görsel var. Artı şurada temiz görseller, bakın alttan yukarıya temiz bir para.
Bir paranın elinize geçmesi, alacağınız bir paranın kesinleşmesi de anlamına gelir ve aslında perşembeden itibaren de çevrenizde kişilerin, iş yerinizde insanların çoğaldığı, çevrenizde para konuşan insanların olduğu bir sürece giriyorsunuz. Burada elinizin altında duran insanlar, arkanız, önünüz insanlarla dolu. Sıraya girmiş görselleri de var aslında burada. Çevrenin kalabalık olduğu ama çok sıkıntılı değil. Bazı işlerin, bazı konuların çözülmesi gereken süreçler olacak. Şimdi bu süreçler biraz sizin böyle sıkılabileceğiniz, hızlı hareket etmeniz gereken, çok fazla insanın konuşup kafanızı karıştıracakmış gibi duran bir alan. Perşembe gününüz yoğun geçer arkadaşlar. Ama bu yoğunluk sizi biraz gerebilir, öyle söyleyeyim. Cuma günü sanki çünkü bir yolun başında elinizde silik görsellerde bir çantayla görünüyorsunuz. Şimdi bu elinizde silik görsellerdeki bir çanta kapıyı da biraz andırıyor. Bir yere gitme, bir görüşme yapma, işiniz ya da parasal konularla alakalı bir ödeme alacak konularında önünüzün açık olduğu ama çevre sanki atmaca gibi sizden haber bekliyor görsellerinde çıkmış. Ve burada aslında iş, güç, para konularıyla alakalı bir işi çözmeniz gerekecek ve çevrenize de sanki çözdüğünüz ki açık olduğu için yol çözersiniz diye düşünüyorum. Konuyu anlatma durumunda kalacaksınız. Ama çevrede bakanlara baktığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nedir bu anlayamadım. Yani birçok kişi var. Ve özellikle iki kişi biraz sıkıntılı bir şekilde konuyu çözmenizi bekliyor. Görselleri var. Ve hafta sonu aslında Cuma günü konu neyse işinizde ya da parasal konularla alakalı cumartesiye sarkan bazı mevzular ve meseleler olacağı görünüyor. Şimdi burayı hikayeleştirmek istesem ilk aklıma gelen şu oluyor. Bir alacak durumu var ama cumartesi de çalışıyorsunuz. Bir bölümünü alıyorsunuz da sanki cumartesi günü bunun konuşmalarını ama biraz gergin konuşmalarını yapıyor olabilirsiniz. İşte şu kadar alındı ama bu kadarının da alınması lazımdı. Ne yapacağız, ne edeceğiz gibi. Hani çalışanlar için biraz yoğun bir alan. Artı çalışmayan olarak değerlendirecek olursam da bir paraya ihtiyacınız olabilir. Bu parayla alakalı çevreden, aileden, yakınlardan destek almak isteyebilirsiniz ama bu kişilerin karartıda olması bu konuda çok destek alamayacağınızı da ifade eder. Hani daha çok beklenti içindeler, sizden almaya hevesli kişiler varmışı da ifade eder. Pazar günü bu iki kişi, iki konu gene var ve bunlar aslında sizden para isteyen aile bireyleri gibi ya da para beklentisi içinde olan, kafaları direkt balık görselinde çıkmış çünkü. Para beklentisi, para harcama ihtiyacı olan kişilermiş gibi görünüyor. Bunlara el atmış, bacaklarından bu kişileri tutmuş. Kısa kısa yol, iki tane gene gidiyor, bir şeyi çözmeye çalışıyor gibi de görünüyorsunuz. Bir de ellerinizi böyle sanki halter kaldırır gibi kaldırmışsınız 3-4 kişiyi havaya kaldırmaya. Bu maddi anlamda 3-4 kişiye baktığınızı, 3-4 kişinin maddi konularını çözmeye çalışacağınızı, Ve güçlü olmaya çalıştığınız bir hafta sonunu da gösteriyor arkadaşlar. Gelelim aile, hane, ikili ilişkiler, yakın çevre dediğimiz alana. Şimdi pazartesi koşarak bir yere gittiğinizi görüyorum ama sıkıntılı bir haber ya da sıkıntılı bir bekleyişi sonlandırmak adına koşturduğunuz bir pazartesiniz var. Gitgeller var kafanızda. Yani iki kişiyle ayrı ayrı fikir alışverişi yaptığınız bir gün diyebilirim. Burada çözmeniz, hızlıca halletmeniz gereken bir iş var. Ve aslında şu üstündeki yol ve yanında da dürbünle bir yöne baktığınız görselleri var. Sanki bir konuyu, bir mevzuyu yakınlaştırmışsınız, çözmeniz gerekiyor. Bununla alakalı fikir alışverişi yapıp <clears throat> şuradaki kapı yol gibi görselden geçiyorsunuz. Yani aslında bir sıkıntıyı pazartesi günü çözüyorsunuz. Bu kafanızı karıştıran bir mevzu. İlişkiyle alakalı olarak değerlendirecek olursam bireysel anlamda bir konuda mücadele etmeniz gerekiyor. Bu mücadelede iki arkadaş, iki aile bireyinden destek alarak bu konuyu çözmeye çalışacaksınız. Ama mercek altına aldığınız konu mu, kişi mi, onu siz göreceksiniz. Burada orada baya baya böyle elinizde dürbün, konuyu uzaktan izlemiş ve halledecek görsellerinde çıkıyorsunuz. Burayı çok fazla dallandırıp budaklandırmak istemiyorum. Hani diyorum ama sonra da dallandırasım geliyor dedim ya şimdi. Hani bir ilişkide bir dakika ya sen ne yapıyorsun, sen kimlerle görüşüyorsun? O dürbün çünkü biraz onu da ifade ediyor. Dur bir bakalım neler çıkacak bunun altından dediğiniz bir günde pazartesi salıya da biraz aktarılıyor olabilir arkadaşlar. Önü açık olması çok büyük sıkıntı, problem çıkacağını göstermiyor açıkçası. Salıdan itibaren bakın sırtınıza bir kişi binmiş, bir kişinin yükleri. Ailenizde bir kişinin yükü deyin, eşinizin bir yükü deyin. Burada sanki bir kişi el uzatmış size, o elin üstüne konmuş görünüyorsunuz. Bu aile içi bir konuda bir kişiyi korumanız anlamına da gelebilir. İlişkinizi ailenize karşı korumanız anlamına da gelebilir. Ama karşınızda hem el uzatıp hem de bıdı bıdı yapan birileri var arkadaşlar. Şimdi ben burada direkt şey diye düşünüyorum. Hani siz çocuğunuzu koruyorsunuz, eşiniz mi? Siz sevgilinizi koruyorsunuz, babanız mı? Gibi bir görsel var burada. Bir kişiye fikirsel olarak bir şeyi kabul ettirmeye çalışıyorsunuz. Bu sırtınıza binmiş kişiyle alakalı bir konu. Salı çarşamba özellikle bu önünüzde duran erkek görsellerinde çıkmış kim ise kafası bir şeye basmıyor, çalışmıyor, inat ediyor, önünüzde durmuş, ona bir şeyleri anlatarak o engeli aşmaya çalışacaksınız ve burası çok karışık.
Aynı zamanda şimdi bu karşınızdaki kişi kimse arkasından da onu çekeleyenler var. Artık bunu dolduran mı deyin, gel buraya yeter konuştuğun karışma mı diyen deyin. Burası çarşamba perşembe olarak karışık görsellerde çıkıyor. Hane içerisinde bir kişi bir konu, sizin araya girdiğiniz, toparlamaya çalıştığınız bir süreç ya da eş ya da partnerle alakalı bir konu toparlamaya çalışacağınız bir süreç olarak değerlendirebiliriz. Burası böyle şişmiş, sıkışmış, patlamaya hazır bir alan gibi görünüyor. Özellikle Perşembe günü arkadaşlar burada bir dakika yağların çok olduğu, sen ne demek istiyorsunların çok olduğu tartışmalı bir alan var. Karartıyı artık çok da iyi ifade edemem burada. Ha, yol bulunur mu? Çok da güzel bulunur. Siz bu perşembeye kadar bu konuyu uğraşıyorsunuz, didiniyorsunuz, çabalıyorsunuz, sıkılıyorsunuz ama perşembeden sonra önünüzde bir yol açılmış. Bir hediye alabilirsiniz bu arada. Ve rahatlamış, ferahlamış, arkanızda bırakmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Bir sıkışıklık yaşanacak ve o sıkışıklığı cuma günü çözeceksiniz ifade ediyor. Zaten sonrası da temiz görsellerde çıkmış. Şimdi gelelim buraya. Şuradan da ekleyebileceklerimiz var mı? Hemen bakalım. İş ve para konuları arkadaşlar. Burası zaten temiz görsellerde. Şurayı ben yaptım kenarını damlatırken. Gayet temiz. Bana kalsa bu hafta birçoğunuz para konularında çok güzel haberler alacaklar. Parasal anlamda alacağınız güzel haberler var. Temiz temiz balıklarınız var arkadaşlar. Ama aile, hane, ikili ilişkiler için aynı şeyi söyleyemiyorum. Gördüğünüz gibi iki kişinin fikirsel ayrılığından dolayı yaşanacak bazı sorunlar, kafada büyütülen konular, yatırılıp dikilen kişiler, konular, böyle karışık, uzayıp giden mevzular gündeminizde olabilir. Bir evrak beklentisi içinde olan bazı oğlaklar için aslında pazartesi, çarşamba günü bir evrak, temiz bir evrak alabilirsiniz. Şöyle bir de ben ekrana döneyim, ekrandan bir bakayım diyeceğim. Burada kişilerle alakalı bazı konuları çözmeniz lazım. Bakın şimdi sizden buraya doğru çıkan kişiler var. 1, 2, 3, 4. 4 kişi arkadaşlar. Bu 4 kişi haneniz, yakın akraba, sevdiğiniz, değer verdiğiniz arkadaş olabilir. Bu 4 kişiyle alakalı konuları teker teker kafanızdan önünüze koyup çözeceksiniz görselleri var. Takıldığınız bir konu olabilir, bir konu önünüze getirebilirler ama sonuç olarak sizi sıkacak kişiler bunlar. Hani sizin kadar önemsemiyorlar ya da sizin kadar dertlenmiyorlar diyeyim. Bunlarla ilgili konuları konuşarak, ki fikir kafadan da çıkan var, fikirsel olarak da çözmeye çalışacağınız bir hafta sonu arkadaşlar var. Hafta sonu biraz karışık olabilir bu konularla ya da bu kişilerle alakalı. Buradan da bunlara eklemiş oldum. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, güzel bir hafta geçirin sevgili dostlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımıyla alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.